Evet arkadaşlar, nesne yönelimli programlamanın mantığını anlamaya yönelik derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde e, pointerları sınıflarla birlikte kullanacağız. Hemen dersimize geçelim, başlayalım arkadaşlar. Bir sınıf oluşturalım. Class. Gene kişi diyeyim arkadaşlar. Erişim belirleyicimiz public olsun. E, string ad diyelim arkadaşlar. Kişinin adı olsun. String soyad diyelim. Integer maaş diyelim. Şimdi bu class'ımız, sınıfımız. Bundan nesneyi nasıl üretiyorduk arkadaşlar? Şöyle kişi ismini yazıyorduk ve nesne ismimizi belirtiyorduk. Nes bir diyorduk. Daha sonra bu nesnenin e, elemanlarını atamak için nes bir nokta diyorduk. Gördüğünüz gibi ad, maaş ve soyad bilgileri geliyor. Ad e, Mustafa diyelim. Nes bir, soyada Yılmaz diyelim. Nes bir, e, maaşa da üç bin üç yüz lira diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu yazdırmak istediğimizde de cout nes birin adını ve diğer bilgilerini bu şekilde yazdırıyorduk. Soyad ve maaş. F dokuza basıyorum arkadaşlar. Mustafa Yılmaz üç yüz otuz, üç bin üç yüz lira maaş. Buna tabii şuraya önce şeylerini de yazabilirdik. Ad deyip şu şekilde. Tekrar bir ekranda görelim arkadaşlar. F dokuza bastım. Ad, soyad ve maaş bilgilerini gördük. Şimdi biz burada daha önceki yaptığımız şekilde bir sınıf ve nesne ürettik. Ancak burada biz şimdi bu sınıf ve nesneleri pointerlarla gerçekleştireceğiz. Ee, daha önceki yapılar dersinde pointerlarla bu işlemi yapmıştık. Şimdi sınıflarla yapacağız. Ee, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Pointerlarla oluşturmak için e, bellekte dinamik olarak yer ayır-, ayırıyoruz. O yüzden new diye bir operatör kullanacağız. Ee, aynı şekilde şurada kişi diye bir nesne oluşturmuştuk. Hemen alta geleyim. Tekrar bir nesne oluşturalım. Kişi, pointer simgemiz yıldız operatörüydü. P T R diyelim arkadaşlar. P T R nesne diyeyim. Eşittir diyoruz. New Kişi ve bu parantez açıp kapatma işlemini yapıyoruz. Burada yaptığımız işlem şuradaki tanımlamayla aynı görevi görüyor. Bellekte yer ayırıyor. Ancak pointer'la bu işlemi gerçekleştiriyor. Dinamik olarak yer ayırıyoruz. Ayırdığımız yer şu sınıftan bir yapı oluşturmak ve şu değerlerini e, değişkenleri oluşturmak. Şu an e, bu oluşturduğumuz değerler boş. Şimdi dolduracağız. Nasıl dolduruyorduk? Pointer'lardaki kullandığımız işaret ptr nesne deyip şöyle nokta dediğim zaman her ne kadar gelse de bu atama olmuyordu arkadaşlar. Çünkü pointer'lar e, Mehmet diyelim. Bu şekilde atayamıyorduk. İsterseniz bir F dokuzda çalıştırayım, hata verecek. Gördüğünüz gibi burada hata verdi. Çünkü pointer'ı bu şekilde atayamıyorduk. Y, tire büyüktür. Yani ok işareti kullanıyorduk. Şimdi F dokuza tekrar basayım. Gördüğünüz gibi hata vermedi. Şimdi diğer değerleri de girelim arkadaşlar. P T R nesne ok işareti soyad eşittir Mehmet Su olsun. Diğer e, değişkende girelim. Maaşı da Mehmet'in dört bin dört yüz lira olsun. Bunları ekrana yazdırmak için aynı şekilde şu şeyi kopyalayayım arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Ad, soyad. Şuradaki e, pointer yapacağız onu. P T R nesne noktayı ok işareti yapıyoruz. Aynı şekilde P T R nesneyi ok işaretiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şuradaki şeyi de P T R nesne. Tamam. Şimdi ekranda bunu da görelim. Şöyle şurada bir boşluk verdireyim. Endline diyeyim. F dokuza basıyorum arkadaşlar. Ekrana geldi. Ad. E, yukarıdaki nesnemiz klasik olarak oluşturduğumuz nesne. Aşağıdaki nesnemiz de pointerlarla oluşturduğumuz nesne. Şimdi pointerların bazı özellikleri vardı arkadaşlar. E, bazı e, adres üzerinden işlem yapıyordu. Şimdi onu görmek üzere bir metot oluşturalım, bir fonksiyon oluşturalım. E, fonksiyonu şuraya da oluşturabiliriz arkadaşlar. Sınıfın bir fonksiyonu olsun. Onu şöyle yapalım. E, void yazdır diyelim. E, neyi yazdırsın? E, nesnenin bilgilerini. O zaman şuradaki bilgileri şöyle keseyim arkadaşlar. Şuraya yapıştırayım. Şimdi burada sırayla yazdıracak. Tabi nes bir değil, direkt ad olarak yazdıracağız. Şurayı da Sileyim. Tamam. Şimdi void yazdır dedik. Artık şu nesneyi oluşturduk. Artık buraya e, nes bir nokta yazdır demem yeterli oluyor. Aynı şekilde pointerlarda da bunu bu şekilde satır satır yapmamıza gerek yok. Ptr nesne nokta yazdır dememiz yeterli oluyor. Şimdi az önceki sonucu tekrar göreceğiz. F dokuza basıyorum arkadaşlar. Burada bir yazdırda bir hata verdi. Şunu nokta yapmışım. Aynı şekilde metot da olsa pointerlarla dediğim gibi hep e, ok işareti, yani tire büyüktür işareti kullanacağız. F, F on bire basmışım arkadaşlar. F dokuza basıyorum. Tekrar aynı sonucu gördük. Burada e, fonksiyon ekledik sınıfımızın içerisine ve o fonksiyonu kullandık. Şimdi tabi burada arkadaşlar e, nes, e, klasik nesne oluşturmayla pointerlarla nesne oluşturmanın farkını görmedik. Onu şurada gö-, e, bir şey oluşturacağım. E, tekrar bir fonksiyon oluşturacağım arkadaşlar. E, onu şöyle yapalım. Yeni bir e, şu fonksiyonu alayım arkadaşlar. Şuraya aşağıya taşıyayım. Şimdi e, void yazdır diyeceğim ama burada bir parametre alacak. Bu parametre arkadaşlar e, şöyle yapacağız. Sınıftan nesne adresi alan bir e, adres operatörü tutan bir e, değişken oluşturacağız. Hani e, daha önce nerede, ne derdik? Integer sayı derdik. Bir sayı değişken alırdı. Bu parametre şuradaki kişi sınıfımızdan bir e, nesne alsın arkadaşlar. Nesne diyelim. Şu şekilde bir nesne alalım. Şimdi şu, bu şekilde tanımladığım zaman bir kişi nesnesi gönderebilirim. Ancak hangisini gönderebilirim? Klasik olan şunu gönderebilirim. Şunu gönderemem. Çünkü bunu göndermem için burayı pointer olarak belirlemem gerekiyordu. Şöyle. Şimdi klasik olarak gönderelim ve yazdıralım. Şurada yazdır metodunun içerisine arkadaşlar nesne biri parametre olarak gönderdim. Yani kişi birin elemanlarını şu an yazdırabilirim. Ancak şunu yazdıramam. O yüzden şunu yorum satırına alayım önce. Şimdi tekrar F dokuza basıyorum. Şurada şu hatayı verdi. Ne dedi? Void yazdır dedim. Ad. Yani şu adlara önüne şey koyacağız arkadaşlar. Nesne, yani şu parametre olarak gelen nesneyi ekleyeceğiz hemen. Nesne nokta soyad, nesne nokta maaş. Şimdi tekrar F dokuza basıyorum.
Şurada bir hata verdi. Nes biri gönderdik yazdır metodunun içerisine. Ha, şu olmayacak çünkü nesnenin içinde olan bir class değil. Tekrar F dokuza bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci şekilde klasik olarak oluşturduğumuz nesneyi yazdırdık. Nasıl gönderdik adrese? Sadece yeni bir nesne oluşturduk ve o nesne üzerinden işlem yaptık. Şurada arkadaşlar yeni bir nesne kopyası aldı, oluşturdu. Yani şuradaki Mustafa Yılmaz nesnesi bir burada var, bir de burada var. İki adet nesne oluştu. Bilgisayarın belleğinde iki adet değişken oluştu. Ancak şimdi şunu bir de pointerlarla yapalım arkadaşlar. Şöyle void yazdırı yapıştırayım şuraya. Tekrar. Void yazdır ptr diyeyim. Şunu arkadaşlar. Tabi bu normal point nesne olarak değil de gene pointer olarak alacak. Kişi nesne pointer. Biz bu nesnemize de yani şuradaki e, metodumuza da şu nesnenin e, pointer olarak adresini göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Çünkü burası pointer adres üzerinde işlem yapıyor. Şuraya aşağıya yorum satırı olarak yaptığım metodu açıyorum arkadaşlar. Metot çağırma şeyini. P T R nesneyi gönder. Ancak e, ne olarak gönderecek? E, P T R nesneyi gönderecek ve adres operatörünü ekliyoruz. Tabii şu geri dönüş değeri olmadığı için şunu sileyim, yazdır P T R. Tamam. Şimdi burada şuradaki yazdır metoduyla buradaki yazdır metodunun arasındaki fark şu. Burada nesneyi kopya olarak gönderiyor. Yani şu nesneden bir tane daha üretiyor ve şu e, yukarıdaki fon-, fonksiyonun içerisine gönderiyor. Burada iki tane nesne oluşmuş oluyor. Ama an-, ancak aşağıdaki şu nesne yazdır kısmında nesneyi göndermiyor. Yani Mehmet Su'yu göndermiyor. Sadece adresini gönderiyor. Mehmet Su nesnemizin, bu nesnemizin adresini gönderiyor ve doğal olarak şu nesnemizin üzerinde işlem yapıyor. Şimdi bunu da yazdıralım ekrana arkadaşlar. F dokuza basıyorum. Şurada bir eksik var, onu bulalım. Ne demiş? Tabii şunlar artık pointer olduğu için adres e, ok işareti şekline dönüştürüyorum. Çünkü adres üzerinde işlem yapıyor. Şimdi tekrar F dokuza basıyorum. Şurada ne demiş? Yazdır pointer e, P T R nesne. Tabii burada biz e, P T R nesne diye oluşturduk. E, yazdır P T R. Yazdır P T R. Doğru. Bir bakayım. Tamam. Adresi gönderiyorum. P T R nesnenin. Tekrar F dokuza basayım arkadaşlar. Burada bir hata verdi. Ona bakıyorum. E, maaş dört bin dört yüz yazdır P T R.
Yazdır P T R. Void değerde olan bir sınıf. Kişiden bir nesne ürettik. Nesne bir, nesne bir. Şunu bir sileyim. Tamam. Orada şeymiş arkadaşlar, o adres operatörünü eklemiyormuşuz. Direkt kendisini yazıyormuşuz. Burada da aynen e, Mehmet Su'yu gördük arkadaşlar. Yani buradaki yaptığımız işlem zaten şurada e, şey yaptığımız için arkadaşlar bu zaten pointer. Pointer olduğu yıldızdan anlaşılıyor. Direkt ismini yazıyoruz arkadaşlar. Bu giderken yukarıya nesnenin kendisi değil de adresi geliyor ve adresinde gerekli e, işlemleri yaparak, bu ok işaretiyle gerekli işlemleri yaparak e, ekrana yazdırıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, size bir, bir soru sorayım. Şu e, işlemi yaptığım zaman sizce kaç tane nesne oluştu? E, cevabımız e, farklı olabilir ancak şu an bir Mustafa nesnesi var, bir de Mehmet nesnesi var. Ancak burada şu an bilgisayarın belleğinde toplam üç adet nesne oluştu arkadaşlar. O nesnelerin bir tanesi Mustafa, ikincisi Mehmet, üçüncüsü de arkadaşlar yazdır metoduna gönderdiğim şuradaki, şuradaki oluşturduğum nesne. Toplam üç nesne var. Burada nesne oluşmadı. Nesnenin adresi geldi. Yani Mehmet nes-, e, Mehmet ismi olan isimli nesnenin adresi geldi ve adres üzerinde işlem yaptı. Yani buradaki temel fark arkadaşlar pointerlarla normal e, e, nesne oluşturma arasındaki fark, birisi üzerinde adres üzerinde işlem yapıyoruz. Diğerinde kopya oluşturuyor. Bellekte yeni bir kopya oluşturuyor ve onun üzerinde işlem yapıyor. Arasındaki fark bu. Bu ne zaman e, lazım olur? Çok kapsamlı programlar, projeler yazarken genelde böyle çok fazla kopya üreterek belleği doldurmak sıkıntı olacağı için pointerlarla, yani e, nesne ile nesnenin adresi üzerinde işlem yaparak bu işlem bu şekilde daha e, performanslı ve bellekte daha az yer kaplayacak şekilde işimizi görebiliriz. Yani şu metotta işimizi görüyor, bu metotta işimizi görüyor. Ancak bu metot e, tek bir nesneyle iş bitirirken şu metot iki nesne oluşturarak işlemi bitiriyor. E, bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Şu boşlukları alayım. Kodların tamamı yukarıdan aşağı bu şekilde. E, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.